Bir sabah uyandınız, aynaya baktınız ve fark ettiniz. Cildinizde hafif kırışıklıklar, saçlarınızda birkaç beyaz tel. Peki ya içeride neler oluyor? Gençliğinizdeki gibi hissetmiyor musunuz? Eskisi kadar heyecanlı değil misiniz? Ya da tam tersi, hayatınızın en keyifli döneminde misiniz? Şunu söyleyelim, cinsellik yaşla birlikte değişiyor ama sanılanın aksine bu değişim her zaman olumsuz olmuyor. Bugün belki de hiç konuşulmayan ama herkesin merak ettiği bir konuyu ele alıyoruz. Yaş ilerledikçe cinsellik nasıl değişiyor? Ne zaman endişelenmeli? Ne zaman keyfini çıkarmalı? Eğer bu soruların cevaplarını merak ediyorsanız, videoyu sakın kapatmayın. Çünkü bu bilgiler gerçekten hayatınızı değiştirebilir. Cinsellik sadece fiziksel bir aktivite değildir. Aslında büyük oranda psikolojik ve duygusal bir süreçtir. Genç yaşlarda cinsellik daha çok keşif ve heyecan üzerine kuruluyken, yaş ilerledikçe derinlik kazanır. Artık cinsellik sadece bir dürtü değil, aynı zamanda bir bağlanma, bir paylaşım, bir deneyim haline gelir. Gençlik yıllarında hormonların etkisiyle hızlı ve yoğun yaşanan cinsellik, ilerleyen yaşlarda daha bilinçli, daha tatmin edici ve daha duygusal bir hal alabilir. Ama tabii ki bu, herkes için aynı şekilde gelişmez. Öncelikle fiziksel değişimlerden bahsedelim. Kadınlarda menopoz, erkeklerde ise testosteron seviyesinin düşmesi cinsel yaşamı etkileyebilir. Ama bu durum her şeyin bittiği anlamına gelmez. Aksine, bazı insanlar için cinsel hayat bu dönemde daha rahat ve keyifli hale gelir. Özellikle kadınlar açısından düşünüldüğünde, hamilelik riski ortadan kalktığı için cinsel özgürlük hissi artabilir. Erkeklerde ise sertleşme süresinde bazı değişiklikler olabilir. Ancak bu tamamen doğal bir süreçtir ve uygun önlemlerle kolayca yönetilebilir. Birçok insan yaşlandıkça cinsel isteğin azalacağını düşünür. Bu, kısmen doğru olabilir ama tamamen bir kural değildir. Cinsel istek sadece hormonlarla ilgili değildir. Duygusal bağ, yaşam tarzı, stres seviyesi ve genel sağlık durumu da büyük rol oynar. Eğer bir kişi sağlıklı besleniyor, düzenli egzersiz yapıyor ve stres yönetimini iyi sağlıyorsa, cinsel isteğinde büyük bir değişiklik olmayabilir. Aksine, sağlıklı bir yaşam tarzı benimseyen kişiler, ileri yaşlarda bile oldukça aktif bir cinsel yaşama sahip olabilirler. Peki, yaşlandıkça cinselliğin psikolojik yönü nasıl değişiyor? Öncelikle özgüven çok önemli bir faktördür.
Genç yaşlarda insanlar genellikle partnerlerini etkilemeye ve kendilerini kanıtlamaya daha fazla odaklanır. Ancak yaş ilerledikçe kişinin kendini daha iyi tanıması ve cinselliği bir yarış değil, bir keyif unsuru olarak görmesi mümkündür. Bu da daha sağlıklı ve tatmin edici bir cinsel yaşam anlamına gelir. Bununla birlikte ilişkilerdeki değişimler de cinselliği etkileyebilir. Uzun süreli ilişkilerde monotonlaşma riski olabilir, ancak bu kesinlikle kaçınılmaz değildir. Aksine, çiftler yaşlandıkça birbirlerini daha iyi tanıdıkları için daha anlamlı ve tatmin edici bir cinsellik yaşayabilirler. Burada önemli olan iletişimi açık tutmak ve yeni şeyler denemekten korkmamaktır. Bazı insanlar ileri yaşlarda cinsel hayatlarını tamamen bırakmayı tercih edebilirler ve bu da son derece normaldir. Ancak önemli olan bu tercihin gerçekten içsel bir karar mı yoksa dış etkenlerden mi kaynaklandığını anlamaktır. Eğer bir kişi aslında cinsel olarak aktif olmak istiyor ama fiziksel ya da psikolojik nedenlerle bunu gerçekleştiremiyorsa, bir uzmandan destek almak kesinlikle faydalı olacaktır. Özetle, yaş ilerledikçe cinsellik değişir, evet, ama bu değişim her zaman olumsuz değildir. Cinselliğin yaşla birlikte yok olması gerekmez, sadece farklı bir boyut kazanır. Kendinizi daha iyi tanıdıkça, vücudunuzu daha iyi anladıkça, cinselliğiniz de buna uyum sağlar. Eğer bu konuda endişeleriniz varsa, unutmayın ki her yaşta sağlıklı ve tatmin edici bir cinsel yaşam mümkündür. Bu videoda anlattıklarımız sadece bilgilendirme amaçlıdır. Kesin bir teşhis ya da yönlendirme için mutlaka bir uzmana danışmalısınız. Eğer bu içerik size faydalı geldiyse kanalımıza abone olmayı unutmayın. Cinsel sağlık hakkında daha fazla bilgi almak için bizi takipte kalın.